Blue Bead ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir oyuna karşınızdayım. Aslında oyun e, şu an daha tam sürümü çıkmamış bir halde demo olarak sunulmuştu. Ben de onu şu an indirip oynamak istedim. Prison Escape e, Simulator, yani e, hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Bunun simülatörü arkadaşlar. Buna benzer aslında birkaç tane oyun oynamıştık. Bu da yeni çıkan bir versiyonu. Şimdi hapishaneye hoş geldiniz. Bu arada oyun e, translate şeklinde Türkçe'ye çevrilmiş. Günler birbirine karışmaya başladı ve artık en sevdiğin oyunu oynayamıyor ya da favori dizini izleyemiyorsun. Buradan çıkma zamanı geldi. Kaçış için bir planın var ancak onu hayata geçirebilecek misin diye soruyor. Bastık ve şu an devam ediyoruz. Oo, halı flex yapmışlar ya. Güzelmiş burası. Silivri'den büyük ya. Harbi söylüyorum, Silivri'den büyük. Burada bir şey var. Sarı, zarf. Aldım. Hapishanenin altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Eyvallah. Kaçmak için yapman gereken diyor onu kazmak. M B. Tamam. O da bu. Halı. Şimdi bunu bekleteceğiz ama kimse gelmedi değil mi? Tamam. Şimdi bir saniye. Burada tuvalet var. Ha, bu var. Topla dersem koy. Tamam. Yatağın altında bir şey yok. Burada bir şey yok. Tamam. Şimdi burayı bir bakalım. Rulo. Şöyle hop rulo yapıyoruz. Ve bu şekilde tamam. Bunu zemin karosunu yok edeceğiz. Bir sandalye ihtiyacımız var. O da bu. Zemin karosunu yok et. Oğlum kimse gelmiyor mu? Bunlar da izliyor mu böyle? Bacakları açık. Burada yüzüncü şınavını çıkıyor. Tamam. Şimdi bardaktan, e, raftan bardak kaşığı aldık. Aldım. Toprak kazmaya başla. Oha. Mod buldum. Halıyı aç. Nereye koyacağım ben? Eşya ha, buraya mı? Aleti yatağın altına sakla. Tamam. Kum yerine kurtulmak için kum al. Klozete at. Bunu klozete at. Bir de klozet tıkanır. Bu da hiç belli olmuyor ha, hiçbir yerde. Tamam, enerjim de var. E, her şey yolunda. Sana bunu satayım mı dayı?
İyi mi? E ne diyorsa kabul edeceğiz. Nereye koyduk şeyi? E tamam. Ben ne yapacağım? Hücredeyim ben zaten. Ha, ben hücremde değil miyim? Ha, tamam. Ha, bu sürede geliyor. Bu sürede bunları yapabilirim. Anladım. Ee, o zaman aleti al. Evet. Şöyle yapacağız. Aynı yerden mi yapmak lazım acaba? O zaman düşük enerji seviyesi diyor. Bunu böyle koy. Bunu koy, ne kadar sürüyor? Bunu almak. Yani yaklaşık olarak e, yirmi saniyede toplanabiliyorum aşağı yukarı. Burası böyle kalsın. E, eleman gelsin gitsin. O zaman. Ben yatamıyoruz. Tamam. Niye sadece bende halı var? Şunu yiyecek bir şeyle takas yapabilirim. Bir şey diyeceğim. Ben buna çıktığım zaman başkasıyla mı acaba bir iletişim kuracağım? Çünkü şimdi kapıyı açık bırakıp gidiyor sonuçta ve benim bir yere gidip geliyor olmam lazım. Şimdi gelsin bakayım. Muhafız gelsin. Biz bir şey bırakmadık. Tamam. Her şey yolunda. Ben de şınav çekeyim. sekiz. N'ye basıp pazarlık yapayım.
Tamam, sekiz kabul. Tamam, teşekkürler. Tamam. Buna bir şey yapamıyor muyuz? Aa, satın aldı. otuz saniyesi bu. Tahıl, enerji. üç tane bunu kabul ettik. Tamam. Burada çok güzel kürek varmış başkan. Bak bunu değerlendirelim ama otuz tane istiyor. Bize sekiz tane var. Tamam. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bu ne zaman gelecek? Tamam. Şimdi buradan al. Bunu bir boşalt. Ha, buradan devam. Bir şey var burada. Aldım, koy. Peki onu başkalarıyla takas yapsam yok. O öyle olmuyor galiba. Şurada bir şey var. Anahtar. Oha, burada bir şey var. İp mi? Burada bir şey var. Asma kilit. Tamam. Düşük enerji. Kabul. Dur. Yapacak bir şey yok. Böyle deneyeceğiz. Yavaş yavaş yapacağız. Ama o küreği almam lazım. Bu sefer bak bayağı şey çıkardım. Ee, geç saatte de yapılabiliyor mu acaba? Envanterim mi görebilme imkanım yok galiba. Envanterde bir şey yok galiba. Peki bunları başka yere kullanamaz mıyım? Yok. Bunlar sadece tuvalet yerde takas yapıyor. Bunlara mesela o e, yirmi iki tane alırsam bunun küreğini alabilirim. Riske girip o zaman şey deneyeceğiz. Pazarlık deneyeceğiz. Başka şansımız yok. Vakitten tasarruf, bu işi bitirdiğim anda enerjim bitti ya, bu işi bitirdim. Her şeyi temizledim. O anda bunu açarsam bence daha avantajlı olacak. Bu sefer pazarlık yapacağız abi. on sekiz şu olsun, bari on dokuz olsun.
yirmi yedi oldu. Tamam. Abi bu otuz istiyor. Bu otuz çok. Bu enerji diyor. Bu sırt çantası. elli tane istiyor. Bu yetmiş tane istiyor. Abi çok. Çok yüksek. Yani birkaç kere yapmamız lazım. Zaten akşam oldu, uyuyacağız şimdi. Ama iyiymiş. Neyse, en azından biriktirdik. Bayağı bir biriktirdik. Bir sonraki sefer halledeceğiz bu işi. Teşekkürler. Şimdi benim enerjim yok. Uyu dedik, uyuyamadı. Ee, bekleyeceğiz o zaman. Bekleyebilme şansımız var mı? Yok. Bir saniye. Şu an uyumam lazım ama. Öbür türlü tamam, gün içerisinde uyuyamam da enerji almadık ki adamdan. O yüzden şu an yapacağım hiçbir şey yok. Ya boşa düştük. Enerji alacaktık ama o zaman da kısır döngüye mi dönüyor? Yok. Aslında kısır döngüye girmezdi. Ee, biraz daha ucuza satsan aslında. Eleman. Ha, herkes uyudu. Uyu abi. Enerjiyi fullledik. Tamam. Tamam. iki dakika içerisinde gelecek. Hemen bunu aç. Al abi bunu. Kaz abi. Şurayı kaz. Bak bir şey çıktı. Abi şurayı da kaz. Bir şey çıktı, buradan yok. Şöyle. Aa, oha. Aa, buradan bir şey çıktı. Tamam. Eşyaları koy buraya abi. Bunu da buraya koy. Abi. Şimdi biraz zor oluyor. Bunu koyduk. Bunu al. Bunu buraya koy. Bu sefer kesinlikle o e, şey küreği alıyoruz. Bunların hiçbirisini geri alamıyoruz değil mi? Tabancanın burada ne işi var abi? Biraz orayı şey yapmışlar, abartmışlar. Heh. Aynen. Pazarlık yap.
Güzel. Al abi. otuz saniye. Eyvallah. Bana yeter. Sağ ol dayı. Gel. Ver. Küreği aldım. Enerji de ver. Tamam, yeterli bu. Bunu buraya sakla. Güzel. Hem enerjiyi fullledik. Hem de şey yaptık. Kaydedebiliyor muyuz? Yok. Çıkış var. Şimdi bunu hemen açıp paramparça edeceğiz ortalığı. Hadi bakalım. Güzel. Açtım. Bunu aldım. Bak bir şey çıktı. Bu ne? Güzel. Bayağı şey aldık ha. Bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Bitti mi enerji? Ulan burada da bir şey vardı. Tamam. O zaman bunu sakla. Şu an buraya düşmem lazım ama. Kürek çok iyi ya. Buraya bunları koyduk. Şimdi tamam. Buradan bayağı bir şey alacağız. Ee, elemanı bir çağır. Pazarlık yap. kırk dördü satarız. Tamam, eyvallah. elli sekiz. Sen ne veriyorsun? Dur. Sen ne veriyorsun? Sen kepçe veriyorsun. Yok. Yoğurt. Tamam, bunu al. Bu dumbbell. Bu. Bunu al abi. Tamam. Koş koş koş. Şu an enerji full ama.
Şimdi hemen tekrar aç abi. Bunu al. O, burada bir şey var. Enerji çabuk bitiyor ya. Kendimi güçlendirmem lazım. Bu dumbbell'ı alayım olmazsa. Tamam. Yani bir yanlış şey geliyor sana. Tamam. Çık abi. Bunları da koyduk mu? Heh. Kapat abi. Bak bayağı şey toplamışız ha. Şimdi hareketi hızlandırmak için bir şeyle takas yap diyor. Hareketi hızlandırmak için dumbbell alayım. Bir de maksimum enerji artırmak için bir şeyle takas yap diyor. Şimdi e, alacağım şeyle dumbbell alayım. Eğer para yeterse öbür elemandan da enerji artırıcı alayım. Ha bu arada adamı çağırabiliriz ya. Niye bekliyorum ki? otuz üç, otuz beş olsun. Ya da otuz altı. Güzel. Ver. Teşekkürler. Ha, dön arkana. Görme beni. Şu bana dumbbell'ı versin. yetmiş. yetmiş çok başka. Bu ne veriyor? Sırt çantası. Sen ne veriyorsun? Kepçe yüz altmış beş. yüz altmış beş. Benim kürek ne yapıyor? Kaç lira veriyorsun? Boş ver. Çok yüksek. Ama şeyi hızlıca şey yaparız. Güzel. Bunu da al. Burada bir şey var mı? Oğlum bu böyle bir şey diyeceğim. Kaz kaz bitmez ki.
Yani tamam, güzel kazdık bence ama yani bilemedim. Şu an her şeyim tamam değil mi? Şimdi bir şey var mı? E bu kendim, kendim kullanamaz mıyım? Sonuçta domates çorbası bu. Bilmiyorum. Bir garip bir durum var. Karıştırmıyorum da sen bana fazla fazla ver ya. Aa, bu ne? Riske girelim. Şöyle yapalım. Bu bir. Tamam. seksen iki oldu. yetmişe şu şeyi alacağım. yetmişe. Tamam. on iki kaldı. Ekmek yüzde yüz enerji. Ama şu an için dumbbell. Dumbbell nerede? Bakacağız. Yani şu an yanlış bir şey mi yaptık acaba ya? Ben dumbbell'ı ara ara kullanıp yükselteceğim zannetmiştim. Hareketini hızlandırmak için bir şeyle takas yap. Şimdi şunu tekrar açalım. Tamam. Akıllı saat mi? Bu ne, nereye kadar gidecek acaba? Bunu koy. Bunu koy. Bunu al. Al abi. Bu sefer bayağı toprak çıkardık.
Herkes yattı. Şimdi yat abi. Orada ben eşyaları koymadım değil mi? Bunu koydum. Şimdi geri dönmesi de var. Dur. O zaman hemen tekrar. Ee, yani oğlum daha ne kadar ineceğiz? Tamam. Bayağı indik yalnız. Kürek yerine o kepçeyi mi al diyor şimdi. Bunların hepsini satayım o zaman. yüz olursa e, e, bunu versem, bunu da koysam olmuyor. E, tamam. O zaman çağıralım. Her şey yolunda. E, N'ye bas. Şurası yetmiş dört mesela. Başarılı. yetmiş dört iyi. Şimdi kaç olacak benim? seksen altı oldu. Ama yüz mü istiyordu bu? Bu sefer yapamadık mı? elli istiyor. Al. Tamam, bunu al. Tamam. yüzde altmış beş. Bakalım bir sonrakine ne diyecek? Onu merak ediyorum. Tamam, muhafız gelsin. Tamam. Şöyle yapalım. Ee, burada bir durduralım arkadaşlar. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edelim. Çok uzun sürmesin. Şimdi üç günü bitirdik. Yok, üçüncü gündeyiz. iki günü bitirdik. Şimdi üçüncü günde kepçe ile devam edeceğiz. Şu an e, eşyalarımız da var. Bir sonrakinde belki bir level şey alırız. E, kazma aleti alırız. Artık kaç para? elli ise şu an seksene çıkarsa yeni versiyonunu alırız diye düşünüyorum. O zaman bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşürüz. Hoşça kalın.